Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim ben yapmıştım. Onları size göstereceğim. İlk resmimizle başlayalım. Arkadaşlar burada ters gözüküyor olabilir ama ben burada PTT yazdım. Böyle. Ve burada da arkasında böyle bir resim yaptım. İkinci resmimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir kapta dondurma var. Elinde de dondurma tutuyor külahta. Burada da külahta dondurma var. Burada da bir buzluğun içinde dondurmalar var 3 tane. Burada da çubukta dondurma var ve burada çikolatalardan yağmur yağıyor. <laughs> Çok değişik bir resim yaptım. Arkadaşlar burada ben sayılar yaptım böyle. Sayılar çizdim bu arada. Burada böyle bir resim çizdim arkadaşlar. Burada PTT yazdım. Böyle geyik boynuzları yaptım. Ve burada PTT'nin tam halini yaptım. Arkadaşlar az önceki PTT fotoğrafımızda böyle iki kalemle falan çizmiştim. Bir daha göstereyim arkadaşlar fotoğrafımı. Böyle. Arkadaşlar resimlerim güzel olmuş mu diye yorumları yazın lütfen. Arkadaşlar bir de diğer videolarımı görmek istiyorsanız aşağıdaki Belis Ada'nın Ponili Dünyası yazan i butonuna basmayı unutmayın ve yorum yazmayı. İşte böyle. Çok tatlılar. Çok güzeller. Arkadaşlar gene gene gösteriyorum iki kere yani çünkü çok güzeller. Arkadaşlar ne kadar güzel olduğunu göstereyim, durun. Ya çok güzel, görüyor musunuz ya? Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi videomu unutmayın ve resimlerimin ne güzel olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bunları nasıl yazdığımı söyleyeyim. Yani çizdiğimi böyle. Aa, kalemim düştü. Böyle arkadaşlar. Yani gördüyseniz böyle. Burada iki tane kurşun kalemim var ve üç tane rengim var. Bir tane kırmızı rengim var ama yani pembe boyuyor. Yeşil ve mavim var. İki tane de işte kurşun kalemim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve i butonundan diğer videolarıma bakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.